Bediüzzaman Hazretleri bin dokuz yüz otuz altı senesinde Eskişehir hapsinden çıktıktan sonra Kastamonu'da mecburi ikamete tabi tutuldu. İşte Kastamonu'dayken bin dokuz yüz kırk iki senesinde talebelerinden birisi İstanbul'dan Bediüzzaman Hazretlerine bir kitap getirdi. Bu kitap Bediüzzaman Hazretleri'nin eskiden yazdığı bir kitaptı. bin dokuz yüz on dokuz senesinde İstanbul'da Darülhükümet İslamiye azası iken ve tükenmişti ve Bediüzzaman Hazretleri'nin elinde yoktu. Bu kitap kendisine verildiğinde Bediüzzaman Hazretleri o kadar çok sevindi ki o sırada yanında bulunan talebelerine kendisine tevdi edilmiş olan Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin cübbesini giydirdi. İşte bu not defterinde Bediüzzaman Hazretleri'nin sahaflarda bulunan, İstanbul'da sahaflarda bulunup kendisine getirilen o kitabın hikayesini, o kitap neden Bediüzzaman Hazretleri'ni o kadar çok sevindirmişti? O kitapta neler var? Bu not defterinde bu konu üzerinde duracağım. Kıymetli izleyiciler, Bediüzzaman Hazretleri İstanbul'a bin dokuz yüz yedi senesinde geldi. Ve Bediüzzaman Hazretleri İstanbul'a geldiği zaman pek de hayalindeki İstanbul'la karşılaşmadı. O yüzden İstanbul'a geldiğimde payitahtı hasta gördüm diyecektir daha sonra. Çünkü artık o dönemlerde İstanbul'da maalesef Osmanlı'nın o döneminde artık dini inkar eden, inkarcılığa da meyil eden bir nesil de yetişmeye başlamıştı. Ve İstanbul bu yönüyle de birçok sıkıntılar içerisindeydi. Bunu şöyle bir örnekle anlatayım. Yani o dönemde İstanbul nasıl bir durumdaydı? Bediüzzaman Hazretleri tam İstanbul'a geldiği zaman bin dokuz yüz yedi senesinin sonları, işte bin dokuz yüz sekiz, yani Meşrutiyet'ten e, az evvel, ikinci Meşrutiyet'ten az evvel. Tam o sırada bin dokuz yüz sekiz senesinde Tarih-i İslamiyet diye bir kitap yayınlanıyor İstanbul'da. Hollandalı bir e, zatın yazdığı bu Tarih-i İslamiyet, Doktor Duzi. Bu kitapta e, Abdullah Cevdet o dönemde bu kitabı tercüme ediyor ve e, Peygamber Efendimizin hayatıyla alakalı, İslamiyet'le alakalı o kadar çok hakaretvari, o kadar çok e, böyle e, kötü şeyler var ki bu eseri okuyan o zamanki bazı üniversite talebeleri, yani işte askeri tıbbiyede, harbiyede okuyan bazı talebeler intihar ediyorlar. O zamanki bütün Osmanlı uleması, ileri gelen Osmanlı uleması ellerinden geldiği kadar bu hadiseye karşı e, neşriyatlar yapıyorlar, eserler yayın, yayınlıyorlar. Mesela e, meşhur İsmail Fenni Ertuğrul, çok meşhur bir Osmanlı alimlerinden birisinin son dönem, İzale-i Şukuk diye bir eser yazıyor.
E, şüphelerin izalesi. Mesela Filibeli Ahmet Hilmi çok yine meşhur bir zattır. İslam Tarihi eserini yazıyor. Mesela Manastırlı İsmail Hakkı Hazretleri, o da bir dönem İstanbul'da Ulema-i Sitte altı büyük alim vardı denildiği zaman Manastırlı İsmail Hakkı onlardan, o zatlardan birisi. O da Hak ve Hakikat eserini yazıyor. Ahmet Hamdi Akseki daha sonra Cumhuriyet döneminde Diyanet İşleri Başkanlığı da yapıyor. Risalelerde de çok ismi geçer. Hatemül Enbiya hakkında en çirkin bir isnadın reddiyesi diye bir eser yazıyor. İşte Bediüzzaman Hazretleri kıymetli izleyiciler böyle bir dönemde İstanbul'a geliyor. İstanbul böyle bir dönem bir dönem yaşıyor tabiri caizse. Aynı dönemde bin dokuz yüz on bir senesinde bu sefer Madde ve Kuvvet diye bir eser Osmanlıca'ya tercüme ediliyor. Bu da Alman, Alman materyalist e, Ludwig Büchner'in kitabı ve bu kitap da gerçekten işte bir nevi e, uluhiyeti inkar eden, maddenin ezeli olduğunu iddia eden bir eser. Bu da dönemin gençliği üzerinde çok büyük menfi tesirler meydana getiriyor. Yine İsmail Fenni Ertuğrul Maddiyun mezhebinin izmihlali, yani materyalizmin iflası eserini yazıyor. Filibeli Ahmet Hilmi yine Maddiyun mesleki delaleti, yani materyalizm mesleğinin delaleti eserini yazıyor. Aynı dönemde yine Filibeli Ahmet Hilmi Allah'a inkar mümkün mü eserini yazıyor. Ve birçok yine o dönemki alimler yine bu eserleri neşrediyorlar. Kıymetli izleyiciler, Bediüzzaman Hazretleri'nin ilk eseri olan Muhakemat da bin dokuz yüz on bir senesinde yayınlandığı zaman aslında işte bu Osmanlı son döneminde yaşanan bu bir manada inanç, itikat krizi, özellikle de okumuş kesim, özellikle de askeri tıbbiyede, harbiyede, o, o okullarda yetişen, daha sonra birçoğu İttihat Terakki saflarında yer alan o, o neslin inanç krizini ne hitap ediyor. Zaten muhakemat da Bediüzzaman Hazretleri'nin muhakemat eserine bakarsınız, tevhid delilleriyle başlar. Üç kısımdır yani İslam'ın hakikatine, akaide ve tevhid delillerine. En son zaten ahiret, haşirle biter. Oradaki Bediüzzaman Hazretleri yarım bıraktığı kısmı muhakematın sonunda daha sonra Barla'da onuncu Söz Haşir Risalesi olarak devam ettirecektir. Şimdi işte muhakemattan sonra biliyorsunuz Bediüzzaman Hazretleri'nin yazdığı ikinci eser İşaratül İcaz Savaş Şartlarında. Aslında İşaratül İcaz da çok enteresan bir eser. Bediüzzaman Hazretleri Fatiha Suresi ve Bakara Suresi'nin ilk otuz üç ayetini ele aldığı bu e, tefsirde diyor ki esasında maksadım altmış cilt olacaktı bu tefsir. Yani eğer demek ki Ruslara esir düşmeseymiş Birinci Dünya Savaşı'nda zaten otuz üç ayete e, ve Fatiha'ya bir cilt dediğine göre altı bin altı yüz altmış altı ayet demek ki hakikaten öyle planlamış. Tam altmış cilt Olacakmış demek ki, işaret edeceğiz. Fakat tabii o olmadı. Ruslara esir düştü. Geri geldiğinde Rusya'dan bin dokuz yüz on sekizde Darülhükmet İslami azası olduğu sırada yine Osmanlı'daki bu zaten savaş bitmiş, yine o zor şartlar, gene bu hadiseler e, devam ediyor ve Bediüzzaman Hazretleri bu sefer e, İslam hakikatlerini anlatmak üzere kurulan Darülhükmet İslamiye'nin kurulma sebeplerinden bir tanesi odur. Darülhükmet e, İslam hakikatlerini anlatmak hususuyla de e, sorulara cevap vermek ve oraya girdiği zamandan itibaren de tekrar yayınlar yapmaya başlıyor. Risaleler yazıyor tekrar. O risaleler daha sonra Mesnevi Nuriye olarak kitaplaştırıldı. İşte bin dokuz yüz kırk iki senesinde bir talebesinin e, sahaflarda bulduğu risale Bediüzzaman Hazretleri'nin daha sonra Mesnevi Nuriye'de yer alacak olan ve Darülhikmet İslami azası iken yazdığı risalelerden birisi bin dokuz yüz on dokuz veya bin dokuz yüz yirmide neşredilen Lemaat Risalesi kıymetli izleyiciler. Lemaat. Bediüzzaman Hazretleri bu esere o kadar ehemmiyet veriyor ki Sözler kitabının sonuna koymuş. Sadece Sözler kitabının sonuna koymakla yetinmemiş. Mesela e, Lemalar diye bir eseri var Bediüzzaman Hazretleri'nin. otuz üç lemadan oluşan otuz ikinci lemayı boş bırakmış, demiş ki otuz ikinci lema Lemaat Risalesi'dir. Yine Bediüzzaman Hazretleri'nin Mektubat eseri var. Mektubat eserinde de e, gene otuz ikinci lemayı boş bırakmış ve demiş ki otuz ikinci lema Lemaat Risalesi'dir kıymetli izleyiciler. Şimdi bu risaleyi, bu Lemaat Risalesi'ni muhteviyatı ile ilgili az sonra size bilgi vereceğim biraz. bin dokuz yüz kırk iki senesinde talebelerinden Tahiri Mutlu, Ispartalı talebelerinden, çok kıymetli talebelerinden biridir. Risale-i Nur talebelerinin ifadelerine göre Bediüzzaman Hazretleri dermiş ki Tahiri velidir. O kendini bilmiyor ama veli, velidir yani Bediüzzaman Hazretleri'nin bu, bu tarzda ifade ettiği talebesi olarak bunu biliyoruz. Aynen şöyle diyor. Diyor ki bin dokuz yüz kırk iki senesinde diyor İstanbul'a geldik. O sene diyor ben kırk beş gün İstanbul'da kaldım. Bediüzzaman Hazretleri diyor Risale-i Nur'da geçen e, ayetlerin bir tasnifini yapmıştı. yüz elli beş sayfa. Bunun e, basımını istemişti bizden. Daha sonra bu eser, ilk eser, ilk şekli nasıl bilmiyorum ama bu Risale-i Nur'da geçen ayet ve hadislerle alakalı elimizde şu anda böyle bir eser var. Belki e, bazı izleyicilerimizin hani e, şey yapabilir, merakını mucib celbedebilir. Böyle bir eser var. Risale-i Nur'da geçen ayet ve hadisler. O zamandan demek ki Bediüzzaman Hazretleri bunların e, şey yapılmasını istemiş. Bu arada diyor ben sahaflara gittim. Kitap soruyorum. Bediüzzaman'ın eserlerinden var mı diye sordum. Derken bir tane İşaratül İcaz ve bir tane Lemaat buldum. Sonra vapurla önce Zonguldak, ertesi gün İnebolu, daha sonra Kastamonu'ya vardık.
Üstad bizi kabul etti, yanına girdim. Ben kitapları gösterdim. Lemaat'ı görünce çok sevindi. İşaratül İcaz varmış. Hatta kendisindekini bize verdi. Bizim kendisine verdiğimizi aldı. Ama Lemaat elinde yokmuş. Çok sevindi. O zaman Mevlana Halid Hazretleri'nin cübbesini hepimize giydirdi. Evet kıymetli izleyiciler, işte Lemaat Bediüzzaman Hazretleri'nin nezdinde böyle kıymetli bir eser. Ee, Sözler Risalesi'nde Lemaat'la ilgili fihrist kısmında şöyle deniyor. Risale-i Nur şakirtlerine küçük bir mesnevi ve imani bir divandır. Şimdi az önce ifade ettim, Bediüzzaman Hazretleri bin dokuz yüz yedide İstanbul'a geldiği zaman Osmanlı son döneminde artık o yeni bir nesil yetişmiş. E, dini inkar eden bir cereyan da var. O yüzden bakın daha on dokuz yirmi senesinde bile Bediüzzaman Hazretleri Lemaat Risalesini yazdığında nasıl başlıyor? Aynen şöyle başlıyor. Bakın. Tevhidin iki büyük delili. Şu kainat tamamen muazzam bir delildir. Gaybın lisanı şehadetle tesbih eder, tevhidi ilan eder. Evet, tevhid Rahman'ı yüksek bir sesle zikreder ki La ilahe illahu. Bu şanlı yüce Furkan, ya Furkan yani Kur'an-ı Kerim, o tevhidi söyleyen bürhan, bütün ayetler sadık birer lisan, şu ağlar belki iman, beraber derler ki La ilahe illahu. Kur'an-ı Azimüşşan nasıl bir tevhid denizidir? Bir tek damlası misal için yalnız İhlas Suresi sayısız işaretlerinden kısa bir tek işarettir diyor böyle. Daha sonra ilerleyen safahatlarda yine sürekli e, tevhidin yani yaratılış o meyanda e, bu mevzular üzerinde duruyor. Sivrisineğin gözünü yaratandır ki mutlaka güneşi ve samanyolunu o da, o da o yaratmıştır. Pirenin midesini tanzim edendir ki mutlaka güneş sistemini de o tanzim etmiştir. Göze görme kabiliyetini, mideye açlık hissini yerleştirendir ki mutlaka göklerin gözüne de ışık sürmesi çekmiş, yeryüzünü gıda sofrası yapmıştır. Gör ki kainatın telifinde nasıl bir icaz var. Evet, o kadar e, bu haliyle yani şu küçük baskısıyla Lemaat e, yüz sayfalık kadar bir eser ama hangi sayfasını açarsanız sürekli iman hakikatleri, İslam'ın hakikatleri, bir yerde mesela İslam medeniyetiyle Batı medeniyetini mukayese ettiği bir yer var. Çünkü o dönem hani Osmanlı'nın son nesli aynı zamanda Batı medeniyeti karşısında böyle gözleri dönmüş tabiri caizse. Zaten Tarih İslamiyet diye bu iftiralarla dolu eser yayınlanıyor. Abdullah Cevdet ona yazdığı ön sözde diyor ki artık bütün eserleri çöpe atın. İslamiyet'i buradan öğreneceksiniz bu eserden. Halbuki tamamen düzmece ve iftiralarla dolu. Daha sonra Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'da da kaç yerde Doktor Duzi'nin e, iftiraları diye onlara da biliyorsunuz cevap veriyor. O kadar çok e, mühim ki kıymetli izleyiciler bu e, Lemaat eseri. Mesela bakın Zıtların yaratılışında ve bir araya gelişinde büyük bir hikmet var. İlahi kudretin elinde güneş ve zerre birdir. Ey kalbi uyanık arkadaş, zıtların bir araya gelmesinde kudretin tecellisi var. Lezzet içinde elem, hayır içinde şerri. Nispi hakikatler yerleşsin bir şeyde, çok şey olsun, vücut bulsun, görünsün. Hareket süratiyle bir nokta bir hat olur. O kaderi la yezel zıtların buluşmasında iktidarını gösterdi, büyüklüğü zuhur etti. Madem o ilahi kudret zatının gereği odur. Evet, yaratılış bostanına salmış da döndürüyor onlardaki nameler, bunlardaki hareketler, tesbihattır o akval. Ben böyle sayfaları çevirerek e, bazı yerleri okuyorum. En güzeli Sözler Risalesini alıp e, son kısmında okumanız ya da böyle matbu hali var ya da e, eğer matbu kitaplara erişme imkanınız yoksa internete girerseniz Lemaat diye size verecektir e, bu eseri. En sonunda da Anglikan Kilisesi'ne cevap diye Bediüzzaman Hazretleri yine Darülhikmet İslamiye'deyken o zaman İstanbul işgal altında İngiliz Anglikan Kilisesi'nin Darülhikmet İslamiye'ye sorduğu e, İslamiyet'le alakalı soruları var. O sorulara cevap veriyor. Mesela demişler ki Hazreti Muhammed'in dini nedir? Derim ki işte Kur'an'dır. Altı iman esası ve İslam'ın beş şartı Kur'an'ın esas maksadıdır. İkinci olarak demişler ki fikir ve hayata ne vermiş? İslamiyet fikir ve hayata ne vermiş? Derim ki fikre tevhid, hayata istikamet vermiştir. Buna şahidim. Festakim kema ümirt kul huvallahu ahad ayetleridir. Yani Hud suresinin yüz on ikinci ayeti ve İhlas suresinin ayetini söylüyor. Üçüncü olarak bugünkü, bugünkü sıkıntıları nasıl tedavi eder İslamiyet? Ona da derim ki faizi yasaklayıp zekatı farz kılmakla, buna şahidim de ayeti söylüyor. Hakikaten Bediüzzaman Hazretleri daha sonra faizin neden haram olduğu ve zekatın ehemmiyetiyle alakalı çok mühim e, ifadeleri var. Daha sonra Risale-i Nur'ların diğer kısımlarında. Dördüncü olarak insanlıktaki ihtilallere nasıl bakıyor e, İslam? Cevap olarak derim ki çalışmak esastır. İnsanın serveti zalimlerde toplanmaz, saklanmaz ellerinde. İşte bu da sosyal adalet. Yani zenginlerle fakirler arasındaki uçurumu kapattığı zaman zaten ihtilallerin büyük bir kısmı insanlık tarihine bakarsanız biraz da böyle cereyan etmiş. Ve faizde zenginler, belli bir zenginler zümresini sömür, semirdikçe semirir. O da yine işte değişik yine ihtilallere, şeylere sebebiyet verir. Kıymetli izleyiciler, böylece e, bu not defteri programında Bediüzzaman Hazretleri'nin sahaflarda bulunup kendisine getirildiğinde onu çok sevindiren Lemaat eseri üzerinde durduk. Bu kitap nasıl bulundu, nasıl getirildi? E, önümüzdeki e, yeni bir not defteri programında tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Adaletin askıya alınmasıyla bir ülkenin maddi manevi çöküşü, kötülüğün sıradanlaşması ve harcanan hayatlar, zalimin zulmüne maruz kalmış masumlar. Tamamen gerçek karakterler ve gerçek bir hikaye. Ve tüm bu yaşananları tarihe emanet eden bir not. Zifiri Aydınlık. Ramiz Kurt'un kaleme aldığı bu roman Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap, süreyya kitap nokta com'da.